Gülsuyu vuruşuyla maç başlıyor sevgili spor severler. Düdük çaldı ve kulübü sevgili spor severler zorlu mücadelede. Sağ kanatta Umut Bıyıklı hareketli. Bırakmıyor. Abdullah. Cem. Cem kontrolünü kaybetti. Yunus Emre. Umut Bıyıklı. Nezih Bayramoğlu. Umut Bıyıklı'nın koşu yoluna gönderilen top. Ceza sahası içi. Yerden ortaya top fileye gidiyor Soner. Soner. 15. dakika karşılaşmada kullanıldı atış. Ceza sahası içi Cem topu tokatladı. Soner vurdu. Savunmaya koydu ama maçın yardımcı hakeminin bayrağı havada. Yunus Emre gidemiyor. Doğukan faul. Tolgahan hareketliydi. Bırakmayan Erdi Kenan. Yunus Emre. Sol kanada gönderilen top. Doğukan savunma dönmeye çalışıyor. Hücum arasına girdi. Eren Yıldırım. Erdi Kenan'ın yatarak müdahalesi var. Doğukan yerde. Hakan. Bir kez daha Erkut Samet. Eren Sarıkaya'nın pasında. Erkut Samet, Umut Bıyıklı mücadelesi. Oyun sürüyor. Erkut Samet, Umut Bıyıklı. Kullanıldı atış. Uğur vurdu kafayı, ardından dönen Doğukan dönen topu kontrol etmek için ceza sahası dışına çıktı şimdi. Nezih Bayramoğlu açık kullandı. Direkt kaleye doğru. Akta. Barış. Riske girmedi, topu havalandırdı rakip yer alana. Topu karşılayan Eren Yıldırım. İlk yarı bitti. Bugün ikinci 45 dakikada görev alacak ama çıkan oyuncuyu Umut Bıyıklı topu indirdi. Doğukan aşırtma denedi. Üçüncü ligde uçakla oyuncuları deplasmana gönderen ve bu yolu açan tek takım. O dönem atışı kullandı. Sol kanatta Erdi Kenan ayak içiyle topu yumuşattı. Erdi Kenan'ın ortası. Ceza sahası içine riske girmedi, savunma topu oyun alanı dışına bıraktı. Nezih Bayramoğlu. Umut Bıyıklı. Umut Bıyıklı. Umut Bıyıklı buldu. Cem Soner vurdu, top oyun alanı dışında. Diyor heyecanla. Diğer teknik ekip Gülsuyu'nda da Arkın Anafta ayakta. Hakan'ın ortası ceza sahası içine. Çalan düdük var. Kahraman yerde itmeyi Fatih Mahmut. Orta geldi. Ceza sahasına Uğur. Kafayla topu karşılıyor. Top oyun alanı dışında korner. Nezih Bayramoğlu'na. Eren Sarıkaya.
Orta geldi Fatih'den cezasından bu yana. Düşen ve bir yıl aradan sonra tekrar 3. lige dönen takım hüviyetinde. Mücahit. Erkut Samet orta geldi ceza sahasına. Sergen hareketi yaparak eğildi. Mert'in topu kontrol etmesini sağladı. Engincan. Engincan yerde. Kahraman. Hakan geldi karşısına. Doğukan. Engincan. Engincan'ın ortası Kahraman. Kahraman için kalktı bayrak. Yunus Emre. Engincan hareketlendi. Cem kalesinden çıktı. Engincan, Cem. Maçın hakemi savunma güvenliğinde o var. Gülsuyu'nda kullanıldı atış. Ceza sahası için top filelere gidiyor. Beraberlik golü geldi. Beraberlik golü geldi. Skor 1-1 oldu. 1-1 oldu skor. Boran.